Merhaba SAHİCİ T V izleyicileri, hoş geldiniz. Bugün Kurban Bayramı. Önce bayramınızı kutlar, en içten dileklerimle sağlıklı ve sıhhatli günler diliyorum arkadaşlar. Malum herkes kurbanını aldı, kesti diyemiyoruz. Tabii ki alanlar var. Onlar kestirdiler belediyenin kesimhanelerinde. Fakat sanal olarak da kurban kesenler söz konusu. İşte paranızı veriyorsunuz, yatırıyorsunuz, sizin adınıza kesiyorlar. E, ibadetler de sanallaştı günümüzde e, gerçekten. Fakat bizim kanalımız yatırım kanalı, genel olarak e, bu konuyu işliyoruz. E, tarla, arsa, borsa gibi yatırımlar üzerinde duruyoruz arkadaşlar. Bugün de kurban olması vesilesiyle ben biraz hayvancılık üzerinde konuşmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi malum et fiyatları ülkemizde çok pahalılaştı. İşte kurban fiyatları gördüğünüz gibi baya bir pahalı. Bir dana, bir ton dana bile dört yüz yirmi bin lira civarında. İşte küçükbaş hayvanlar ancak alınabiliyor. on on beş civarında sanırım. E, bu yöreye göre değişiyor tabii ki arkadaşlar. Yatırımcılık denince sadece e, paradan para kazanmak değildir arkadaşlar. E, işte bir işletmeye ortak olursanız bu da bir yatırım. Veya kendiniz bir işletme açarsanız o da bir yatırımdır. E, işte kurbanla ilgili nasıl olabilir diyelim yatırımlarımız. Bugün e, bir küçükbaş hayvanlardan örnek verelim. İşte koyun bereketli bir hayvandır derler. E, gerçekten öyle. Senede ikiz doğum yapan ve iki doğum yapan e, koyun var. İşte buna yatırım yapabilirsiniz arkadaşlar. Hani nasıl para kazanacağız? Hep paradan para mı kazanacağız? E, gibi şeylerde bazı e, yatırım araçları var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi de işte küçükbaş hayvancılığı. E, bugün on tane koyun alsanız tahmini olarak bir senede iki yavru yapmış olsa seneye otuz tane koyununuz olacak arkadaşlar. Aynı temettü sistemine benziyor işte. E, bunu hatırlatmak istedim. E, hayvancılık yapmak isteyenler olabilir. E, gerçekten karlı bir iş. Fakat bu e, yem pahalı, işte e, ekipman pahalı. Bunları aştıktan sonra güzel para kazanma ve geçinme için e, bir kaynak oluşturmuş olabilirsiniz. İşte arı e, bakımı olabilir, arıcı, arıcılık olabilir arkadaşlar. E, bugün bir kovandan e, on beş yirmi kilo bal elde edebilirsiniz. Balın kilosu üç yüz liradan başlıyor arkadaşlar. İşte bin lira kazansanız kovan başı e, Petek başı diyelim. E, bir kovandan beş petekte alacağınız rakam beş bin lira. on, on kovanda ise elli bin lira para kazanacaksınız arkadaşlar. Ve bakımı o kadar da zor değil. Bilenler için söylüyorum. Bu, bu işi yapabilirsiniz. Ee, böyle bir takım işler de söz konusu. Bunlar da yatırım araçlarıdır arkadaşlar. Ama biz daha çok tarla yatırımından bahsettiğimiz için işte bir tarla alacaksınız arkadaşlar. Yatırım yapacaksınız. Bu tarlada yarın öbür gün bu tür e, hayvan bakımı, işte arıcılık gibi e, yatırımlar da yapabilirsiniz. Bu size bir kapı açacaktır. E, köy hayatı e, daha temiz, daha sağlıklıdır arkadaşlar. E, o açıdan da önemli ve bugün e, bugünlerde tabii şehirden kaçan insanlar olacak. E, on on beş yıl içerisinde e, daha güzel yerleşimler olacak. Daha e, cazip yerlerde müstakil evlere yönelim olacak. E, çünkü deprem var, e, işsizlik var, tra- trafik var şehirlerde. Bundan kaçışlar olacak. Bu açıdan tarla yatırımı önemlidir. E, bunu bilhassa gençler dikkat etmesi lazım. Tarlaya yatırım yapması lazım. Temettü hisselerine yatırım yapması lazım. Hayvancılığa, çiftçiliğe yatırım yapması lazım. En güzel e, paralar buralardan kazanılır arkadaşlar. E, tekrar bayramınızı kutluyorum. Beğendiyseniz abone olun. E, görüşmek üzere. SAHİCİ T V'de kalın.